Masalcığım ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Anne ben bugün Barbie'lerle oynuyorum.
Aa, nasıl oynuyorsun?
Sen de benimle oynar mısın?
Ben de mi seninle oynayayım?
Hı hı.
Ama bir sürü işim var Masal ya. Ben sana sadece bakmaya gelmiştim.
Lütfen.
Birazcık ama.
Tamam.
on dakika sadece. Tamam mı? Tamam bakalım. Hadi bakalım neler yapıyorsun. Peki ne yapalım? Nelerle oynuyorsun? Oo, ne güzel de hazırlamışsın sen. Dizmişsin bu Barbie evini. Burada mutfağı. Aa, buraya da müzik bölümü yapmışsın. Değiştirmişsin. Aa, salonu da çok güzel. Buraya da çok güzel mutfak hazırlamışsın. Masal çok güzel olmuş. Tamam oynayalım. Ay benim de çok canım çekti oynamak. O kadar güzel hazırlamışsın ki. Peki ne oynayalım? Nasıl oynayacağız?
Ben benim en son oyunumda Barbie top havuzu istiyordu ama neyle yapacağımı bilmiyorum.
Top havuzu mu istiyor?
Evet.
Chelsea mi top havuzu istiyor?
Evet. Chelsea arkadaşlarına parti vereceğim.
Chelsea arkadaşlarına parti versin.
Evet.
Neyle yapabiliriz? Aa, su maymunlarıyla yapsak.
Evet.
Tamam hadi koş bakalım, su maymunlarını getir yapalım. Koş koş koş, su maymunlarını getir. Su maymunlarıyla o zaman biz Chelsea'ye top havuzu yapalım. Chelsea sen top havuzu mu istiyorsun? Evet, ben arkadaşlarımla havuz partisi yapmak istiyorum. Bak Masal getirdi. Oo, bir sürü top var. Hadi havuza dökelim. Hadi dök Masalcığım havuza onu. Dök bakalım, dök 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 dök. Yavaş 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 dök. Her yer top havuzu, top top oldu. <gasps> Nasıl da doldu havuzumuz. Arkadaşlar bakın, çok güzel top havuzu yaptık. Aa, oley, çok güzel top havuzu oldu. Ama arkadaşlarımı çağıralım. Masal, peki arkadaşları kim olacak? Hadi koş getir arkadaşlarını da alalım. Hadi gel. Ay ben de hemen hazırlık yapayım. Masal, arkadaşları kim olsun?
Ben biliyorum.
Hadi gel gidip alalım bakalım kim olacakmış. Hadi arkadaşlar biz şimdi alalım. La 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 la, bir şarkı söyle. La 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 la, sen de gülümse. Ah, arkadaşlar bakın burada çok güzel top havuzu var. Hadi içine girelim mi?
Ama kimin olduğunu bilmiyorum.
Ama baksana kocaman, biraz eğlenip çıkarız. Ne olur ki, hem bizi kimse görmez.
Aha, tamam.
Hadi in, atlayalım suyun içine. Hop. Hadi içinde eğlenelim. Getir bakalım kimler olsun. Gel bakalım arkadaşlarını kimler yapalım. Seçelim bakalım. Chelsea'nin arkadaşları kimler olsun? Bakalım. Evet, kimler olsun? Aa, Deniz Kızı Barbie mi? Hep de bunu hiç de bırakmıyorsun Masalcığım. Tamam, Deniz Kızı Barbie'miz olsun. Ama bir de bunlar olsun mu ya? Bunlar hiç oyunumuza katılmıyorlar Masal. Bak bunlar da tam Chelsea'nin arkadaşları gibi. Bence bunları Chelsea'nin arkadaşları olsun.
Bence çıkartmamıza gerek yok. Bu su değil ya, top havuzu. Top havuzu olduğu için top havuzuna girebilirler.
Aa.
Sen top havuzuna kıyafetlerini çıkartıp mı giriyorsun?
Yok.
Ya onlar da kıyafette girebilirler.
Abla abla ben de geleceğim.
Aa, Ariel de gelmek istiyormuş arkadaşlar. Tamam, Ariel de gelsin. Bir de bu arkadaşları gelsin. Bence yeterli. Çünkü top havuzumuz çok büyük. Hadi bakalım top havuzuna girebiliriz.
Aa, bu çok eğlenceli.
Ama Chelsea arkadaşlarına merhaba demedi Masal. Chelsea neredesin? Hadi Chelsea arkadaşlarına merhaba desin önce. Ondan sonra top havuzuna girsinler. Chelsea'nin top havuzu. İzinsiz nasıl girecekler?
Chelsea merhaba. Chelsea seni çok özledim.
Evet Chelsea, seni çok özledik. Ve evini de çok beğendik. Hı? Hı? Seni çok özlemişim arkadaşım. Çok uzun zamandır görüşmüyorduk.
Evet.
Hı hı. Ben de seni çok özledim Chelsea.
Aa, sen de mi geldin? Deniz kızı. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ya ben de sarılacağım. Tamam, sen de sarılabilirsin.
Ya ben de sarılacağım, ben de sarılacağım. Hep birlikte sarılalım.
Aa, durun. Biraz sıkıştırmayın, size sarıldım.
Ay tamam tamam, nefes alamadı arkadaşlar. Bırakın top havuzunda eğlenirken konuşuruz.
Hadi arkadaşlar top havuzuna girelim. Ben kaydıraktan kayacağım.
Aa olur, ben de kaydıraktan kayıyorum. Ben de. Oo, herkes kaydıraktan kayacakmış. Hop, ben de geliyorum hemen. Ah, müzik odan da çok güzelmiş Chelsea. Piyanon bile var.
Evet.
Mikrofonun var, davulun da var.
Bak bavulum da var.
Ah, sonra da müzik çalarız, olur mu? Birlikte dans ederiz.
Olur, hadi gel kayalım.
Hadi kayalım. Oo, geliyorum dur. Hop, <laughs> çok eğlenceli. Biz de geliyoruz. Ben de buradan atlayayım. Hop, ben de geliyorum. Hop, top havuzuna girdim.
Ben de. <laughs>
Oy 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 yo yo. Aa, bu ses de nereden geliyor Chelsea?
Bir.
Hadi sen de gel bizim. Oy oy, kuyruğunu çeksene be. Aa, kuyruğunu çeksene diyor. Nereden geliyor?
Aa, burada, burada küçük bir burun gördüm.
Nasıl burun gördün? Ay ay ay, ne var? Ay kızlar kaçın kaçın. Ay bu da ne?
Aa, şirinler.
Ay ben korkarım. Aa, şirinler mi? Ya ne yapıyorsunuz ya? Kuyruğunuzla beni ezdiniz. Birazcık dikkat etsenize.
Aa, senin ne işin var bizim top havuzumuzda? Hangi ara geldin? Ne zaman geldin? Seni hiç görmedik.
Ya bir... Ya nasıl görmezsiniz ya? Top havuzunda eğleniyordum ben. Geçerken görmüştüm. Dikkat etsenize biraz. Aa, aa.
Sen öfkeli misin?
Evet, benim adım Öfkeli Şirin. Ben şuradan çıkayım da birazcık dinleneyim. Ezildim ya, her yerim ağrıdı.
Arkadaşlarınla git, oyuna devam edelim kızlar.
Özür dileriz senden Şirin. Ben Şirinleri çok seviyorum. Sana zarar vermek istemezdim. Hadi dalalım. Oo, ben de geleceğim. Al sana top atıyorum. Al sana al.
Al sana al.
Al al. <laughs> Al sana al. Oy oy oy. <laughs> Aa, bu gülüş de kimin? <laughs> <laughs> O Neşeli'nin gülüşü. O Neşeli'nin gülüşü. Ne? Neşeli mi? O da mı burada? Ah arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar şunlar benim top havuzuma gelmiş. Bir izin alsaydınız ne olurdu?
Ya bilemedik ki. Biz orada geçerken gördük. Arkadaşlarım da var benim.
Hani onlar nerede?
E, onlar da top havuzunun içinde.
Ne?
Ne? Top havuzunun içinde mi? E onları da neredeyse ezecektik.
Hemen arayalım.
Kızlar hadi diğerlerini de bulalım. Neredeler? Aa sen nasıl bir şirinsin öyle?
Aa, bu kim?
O çok özel bir öfkeli şirin. Ah tamam mı? Daha var mı sizden? Yanlışlıkla top oynarken ezmeyelim. <laughs> Var tabii var. Ben varım. Sizinle oynamak çok güzel çocuklar. İyi ki de sizin havuzunuza girmişim.
Aa, başka var mı?
Hayır hayır başka yok. <laughs> Biz bu kadarız.
Ama ne zaman girdiniz? Keşke izin alsaydınız. <laughs> Hep beraber girip hep beraber oynardık. Hem sizi rahatsız edip ezmezdik.
Evet özür dileriz. <laughs> Top havuzu görünce ben eğlenceyi çok severim. O yüzden dayanamadık. Hemen top havuzuna girdik. Ama izin almamız gerekiyordu. İzinsiz kimsenin evine girilmez biliyoruz. Ama top havuzu görünce dayanamadık. Çok özür dileriz. Chelsea biz de sizinle oynayabilir miyiz?
Tabii ki ben sizleri çok seviyorum. Sizin filmlerinizi izliyorum.
Aa, çok teşekkür ederiz. <laughs> Hadi atlayalım şirinler, oynayalım. Hop. Hadi kızlar gelin hep birlikte oynayalım. <laughs> Chelsea bu top havuzu çok güzel olmuş. Ben yine kaydıraktan kayacağım. Hop hop top havuzuna kaydım.
Ben de kayacağım. Hadi arkadaşlar gelin. Ben de kaymak istiyorum. Hadi gel beraber kayalım. Tut elimi. <laughs> Aa, müzik odan çok güzelmiş. Sonra şarkı söyleyelim. Muhteşem. Tamam. Hadi. İkimiz beraber kayalım. <laughs> Ben de kaymak istiyorum.
Oy.
Uy, uh, aa, biraz zormuş merdivene tırmanmak kuyrukla. Aa, aa, müzik odası muhteşem. Hemen bir şarkı söyleyeyim. La. Şi Şirinleri çok seviyorum, seviyorum. O yüzden onların şarkısını söylüyorum. La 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 bir şarkı söyle. La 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 sen de gülümse. La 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 bir şarkı söyle. La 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 sen de gülümse.
Hey, şarkıyı sen mi söyledin?
Evet.
Çok güzel söyledin şarkıyı. Çok güzeldi. <laughs> Ay hep birlikte şarkı söylemek için gidelim mi oraya Chelsea, ne dersin? Orada eğlenelim mi?
Evet. Hadi gelin sizin şarkınızı söyleyelim hep beraber. Herkes tek tek şirinleri kucağına alsın. Onlar minicik çıkamaz.
Tamam alalım. Arkadaşlar onlar şimdi şarkı söylemeye gidiyorlar. Birlikte şarkı söylesinler. Siz de.
Kanalımıza abone olmayı,
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.